Evet millet, hepinize Inferna'nın yeni bölümünden selamlar. Bu bölümde hem yarı şeytan tanıtımı yapacağım. Yarı şeytan dehşetül vahşet bir karakter. Böyle ben böyle bir şey görmedim. Yani Inferna'da hepsini denedik. Böyle bir OP'lik, böyle bir şeylik yok. Onun haricinde Ramazan etkinliği varmış. Ramazan etkinliği şöyle oluyor. 29 Nisan'dan 06.05 dediği herhalde 6, bir dakika, 05 mi diyor? 6 şeye kadar mı? 6 Mayıs'a kadar mı? 06.05. Muhtemelen 6 Mayıs'a kadar olabilir. Ya ben bunu ne zaman yetiştiririm o belli değil. O yüzden muhtemelen bitmiş de olabilir. Bir haftadır vardı. Ben de zaten dün girdim. Şöyle bir bakayım dedim. Bir de yarı şeytanı kasacaktım ya. Onun için gireyim dedim. Bununla karşılaştım. Hatta yarı şeytanı bak 8 bile yaptım. Hatta 9 yapacaktım da vaktim kalmadı. Yarı şeytan sarıyor, güçlü. Ondan bahsedeyim. Bu etkinlik kısaca şey. Değişenler, change değişenler demek. Book fix demişler işte. Yeni şeyler işte. Etkinlik aslında bir nevi Exp Drop Event tarzında, hani Ramazan gelişine özel bir haftalık bir etkinlik yapmış adamlar. Çünkü aşırı bir şekilde adamların Türk oyuncusu çok fazla yani. Hani oyunda 3 kişiden ikisi Türk neredeyse. Hani her girdiğimde bununla karşılaşıyorum. Şimdi şöyle bir abi buradan ha şöyle çıkıyorduk. Gelelim yarı şeytanımıza girelim. Grafikleri kıstım. Açacağım tekrar. Ha, niye kıstım? Şey yapıyorum çünkü. Hani space'e basılı tutuyoruz ya, onu ayarlıyorum bir şekilde, tamam, bir cımbız mımbız bir şey yapıştırıyorum. O kasarken ben alt tab'tan başka oyuna giriyorum. Bunun için bilgisayar kasmasın diye grafikleri düşürüyorum. Yüklensin de bu tarz yapmışlar. Bir de hoşuma giden bir tarz daha bir şey var. Ayağım bir şey çarptım lan. Hoşuma giden bir şey daha var. Bak kamera açısı. Bak. Dur nasıl da o? Dur bak. Mesela bak. Dur. Şöyle döndürdüm ya. Şöyle şuraya tıklıyorum bak. Bak kendi otomatik sıfırlanıyor. Otomatik o yönde gidiyor. Yani karakterine hep böyle bakıyor. Yani tamam, böyle çevirip bakabiliyorsun. Yürürken sadece şöyle şey oluyor işte. Şunları da bir açalım. Grafiklerine bayıldım yarı şeytanın. Böyle bir güzellik yok yani yarı şeytanda. Her şeye abi adamlar yarı şeytana yatırmış. Şimdi abi şeye verdim ben. Fizikseli açtım ilk, tamam mı? Fizikselde 3 tane mesela savaşçıda şöyle. Savaşçıda ne vardı? Bedenselde 2 tane buff skillimiz vardı. 5 tane şeyimiz vardı. Pardon, 4 tane saldırı skillimiz. Zihinselde nasıldı? Taş ciltimiz vardı. Defans veriyordu. Şunu kısacağım. Heh. Taş ciltimiz vardı. 5 tane saldırı skillimiz vardı. Okçuda nasıldı? Bir tane buff, 5 tane saldırı. Bunda ise 3 buff. Fakat bufflar çok güçlü. Hani buff dediğim kendine basabiliyorsun. Birincisi Shadow Aura. Gölge aura. Bu sana 1 dakika 6 saniye boyunca basıyorsun şu şekil. Pardon, yanlış yere bastım lan, onu basma, kapat. Heh. Şu şekil.
Bastı ya, bu 1 dakika 2 saniye boyunca sana kaçırma veriyor. Kaçırma şu. Sana vurdukları zaman hani mesela %2.7 ya, bir puan vermişim, %2 olarak hesapla. Ben sana 100 tane ok attım atıyorum. 2 tanesi değmeyecek sana. Iska geçecek. Bu buna sağlıyor. Level verdikçe level başı 1 nokta kaç artıyor? 0.6 artıyor. Ortalama %20 %30 bile olsa hani adam sana 10 kere vursa 3'ü gelmese mis gibi abi. VS'yi kazanırsın. Sonra gelelim Blade of Darkness. Karanlığın kılıcı. Blade of Darkness ise mükemmel bir skill. Bak bunu da çok sevdim. Kendim bu arada heap'in üstüne almışım. Şuraya alacağım millet. Bir saniye. Buna da bayıldım. Niye bayıldım? Bir saniye, şu ışığı unutmuşum. Ben de dedim ne oluyor? Gölge mölge bahsediyoruz. Arkamda hafif yeşil perdenin gölgesi çıkıyor. Tırstım ha. Neyse, ışığımızı da açtık. Şimdi gelelim buna. Ha. Bu şeye bayıldım. Niye? Hem sana hasar veriyor. Yani hasar şöyle hasarını arttırıyor. 55 saniye boyunca 5 hasarını artıyor. Vuruş başına HP çalıyorsun %0.5. Ama bu 55 saniye kalıyor. Saniye başı 8 manan gidiyor. Yani toplamda bir 400 ya da 4000 mi kaç ediyorsa işte. O manan gidiyor. Bak bastım. Basış manası kaçmış? 83. Ondan sonra bak sürekli mana gidiyor. Bu burada kalıyor. 47 saniye. Gelelim 3. skillimize, Demon Slash. Ha şunu da anlatayım da dur. Bir buff'ları yapalım, sonra vuruşlara geçelim. Sonra skill sıfırlayıp diğerine gideceğiz tabi. Bana şu böcek çızırtısı çok geliyor lan. Bir oyun sesini kontrol edeyim. Bakayım. Dur la, çok oldu ha. Tamam. Ortaladım. Şimdi Demonic Chains şeytani çember demek. Şimdi bu da şey yapıyor bize. Ne yapıyor? Bir dakika. 41 saniye, 37 saniye boyunca hasar yansıtması veriyor. Bunu neye örnek vereceğim? Şu şaman vardı, hatırlıyor musun? Sihirbaz. Sihirbaz mıydı? Aynen. Sihirbazın bir tane kalkanı vardı, hani yansıtıyordu. Hani biz şaman diye adlandırmıştık. Ona benzer. Hasar yansıtması veriyor sana. Gelelim Demonic Slash'e bak. Bunun efekti çok güzel. İyi bak bak. Bak. Bir şey çıkıp vuruyor bak. Bak çok havalı ya. Dur bir daha atacağım bunu. Dur gelene kadar. Şimdi şuna gelelim. Strike of Darkness ise şöyle bir top atıyor. Top gibi bir şey. Bu 5 kişiye birden vurabiliyor şöyle oradaki. Max hedef 5 aynen. Şöyle bir keselim. 6.ya gelelim. 6. skill'i de çok beğendim. 6. skill'i şurada deneyeceğim. Tam ora çünkü şeylik. Bak bir Demonic Slash daha atayım. Bak. Şeytani bir şey böyle çıkıp vuruyor bak. Güzel olmuş efekti ya. Beğendim. Gelelim bir şöyle. Dur. Dondu gibi.
Evet, oyun hafiften bende donuyor. Nedenini bilmiyorum. Gelelim şöyle, ultra'yı aldığımız içindir belki. Şimdi 6. skill atıyorum. Şu son skillimiz. O da şu şekil. Yere vuruyor, böyle hasar veriyor. Gittim 19 level rift'te falan biraz yarısını kesebildim. Potum bitti ama ona rağmen çar kesiyor yani. Aşırı güçlü. Şu kamera şeyi de çok güzel olmuş. Şöyle dönüyor ya, bak nasıl diyeyim. Bak şöyle otomatik geliyor hani koşarken, o güzel olmuş. Yolumuzu kaybetmeyiz. Şimdi gelelim sıfırlayalım. Tekrardan bir sıfırlamayı da göstereyim. Şunu almışız da bunu at ya. Belki bu çarla devam edebilirim. Savaşçıyı 28 yaptım ya, ben çok şey yapmıyorum hani. Sana nasıl diyeyim, Inferno oynama süre muhtemelen 10 saati geçmiştir ama hani o da çarları falan kasmak için. Çok da böyle oturup hani çar kasan, level kasan MMORPG'ye vakit ayıran birisi değilim. Ayıramıyorum yani vaktimi. Nereden sıfırlıyorduk lan? Şurasıydı galiba. Bir item attı, ne oluyor? Bu ışınlamalar herhalde daha gelmedi ama oyun kalabalıklaştı hani. Oyuna başlamayı düşünen kalabalık mı diye soran var. Bu kadar basit miydi lan? Ha bu arada fizikseli seçtik. Tamam mı? Odaklı ok falan bunlar tabi yanlış yazılmış. Bunlar düzeltilecek. Şunu diyeceğim. Sihirli de ise fizikselde ben güce verdim. Tamam mı? Siz farklı bir şey varsa kafanızda veya farklı birileri anlatıyorsa hani onları da dinleyip kafanıza göre hani ikisini birleştirip bir şey hazırlayabilirsiniz. Ben fiziksel yazdığı için dedim ki fiziksel güç dedim. Direkt güce çaktım. Gelelim sihirliye. Sihirli bunlar tabi gene şeyden mesela bunlar skill'ler herhalde şöyle yapılmış yazıları. Ninja ile suikasttan kopyalayıp yarı şeytana yapıştırmışlar büyük ihtimal. Ondan buradaki skill'ler değil. Bunlar Ninja'nın skill'leri yazanlar. Yolu kabul et diyelim. Neyimiz varmış bakalım. Aa bu da güzel. Dur dur dur. Ben şöyle bir alayım. Şu buff skill'i gibi. Bak görünüşünden şu da buff gibi. Yok, Orb of Darkness. Ne şöyle bir ateş ruhu falan var ha. Hangisini almadım? Şunu. Şimdi gelelim. Madem sihiri seçtik, bence sihirde zekaya verilmeli. Bakacağım şöyle bir. Mana kalkanı falan var. Mana içinde zeka veriyoruz biliyorsunuz. Hani zeka mı veriyorduk? Bakayım artıyor mu? Aynen artıyormuş. Şimdi birinci skill Mana Shield, mana kalkanı. Ne yapıyormuş? Bir okuyayım hemen. 32 36 saniye boyunca duruyor. 2 saniyelik 2 savunma veriyor. Mana kalkanı hasar emme %0.2. Mana kalkanı maliyet çarpanı %35. Şimdi şöyle. Adam sana 10 vurdu diyelim, tamam mı? %0 yani 2 hasar %0.2 az yiyorsun. Tabi bu skill'e verdiğin zaman bir tane verelim. Abi bir sonraki seviyede %0.3 oluyor. Mana kalkanı maliyet çarpanı dediği senin manandan gidecek oran. Gelin bir deneyelim. Bak basıyorum. Pardon, yanlışı bastım. Kapat onu ya. Oha bir dakika, bu da güzelmiş lan. Dur bunda bir bakalım.
Hani vurmadı. Bir dakika şurada deneyeceğim, bekle. Basıyorum bak mana kalkanını, tamam mı? 36 saniye bak. Manam gidecek şimdi sürekli. Her vurduklarında manam gidiyor ama bu beni koruyor. Hani şey gibi düşün ya. Efsun vardır ya. HP yerine manadan absorbe edilsin diye. Hani öyle efsun vardır, o tarz gibi. Bence güzel. Tabi mana potu sana harcatır, biraz maliyetli ama kasılırken çok işine yarar veya VS'de. Büyük fark oluşturur çünkü 100 hasar HP'nden gideceğine, 1K HP'nden gideceğine hasarın. 1K manandan gitse bir şey olmaz bence, gayet mantıklı. Evet, manam bitti şu an. Geç bunlar vuramıyor. Bunlar zaten 3-1 vuruyor. Bunlar ayılarda falan belli olacak. Şimdi gelelim ikinciye. Demin bastım yanlışlıkla. Bir mana potu. Oha, mana potum yok. Durun bir gideyim. Her şeyi sattım abi. 10K yapıp skill sıfırlayacağım diye var ya, her şeyi sattım. Gideyim pot alayım. Okuyalım bu arada. Dur ne diyor? Ateş ruhu diyor. İki tane yanan ruh çağırır. Yeraltı dünyasından diyor. Düşmanları saldırır. 41 saniye kalıyor. 26 vuruyor. 21 damage var. Pardon, sihirli hasar 26, normal damage 21. Bir dakika. Bu sihirli hasar, iki tane ruh çağırıyoruz ya herhalde. Biri sihirli hasar vuruyor, biri normal damage vuruyor güçsel. Bu simyacı nerede lan? Şurada. Ve saniye başı 18 manamı alacak benden. Oğlum şu kulaklığı çıkaracağım lan. Zaten müzik falan dinlemiyoruz ki. Oyunu şey yapıyoruz ya. Dur. Bir 10 tane alsak 13 tane alacak param varmış zaten. Oğlum millet ilk günden biri yazdı. İki günden adamlar 50 oluyor. Ben oyuna başlayan 4 ay oluyor. Daha yüksek 28 oldum. Lan oturup da uğraşmıyorum ya. Şimdi gelelim. Şunu bir basayım dur. Bu değil mi? Aynen. Şuna vurdu bak 8. Niye vur? Yalnız vurmuyor gibi. Bu niye vurmuyor bilmiyorum. Bir şeysi mi? Benim dalmamı mı bekliyor? Abi buklu mu ki acaba? Dur bakayım. Şu seçmem mi gerekiyor? Abi çıktığı anda. Neyse bu pas. Bu herhalde bu skill geliştiriliyor. Buna bir şey diyemem. Şu mana şeyini şöyle alacağım. 7'ye. Tamam ha. Orb of Darkness. Karanlığın küresi. Mana ücreti 236. Bak manası çokmuş. Fakat 503 vuruyor. Bir de niye 9 hedefe vuruyor? Bir dakika, bir ileride bir deneyeceğim. Şu kalabalık. Ya ben şeyi seviyorum. Böyle kalabalık mob grubu oluyor ya. Toplamıyor, etmiyor. Yoksa 28, 27'den 28'e kasarken toplayacağım diye var ya canım çıkıyordu. Şu saçımın da şurası kulaklıktan şey olmuş.
Burası birazcık kalabalık. Şurada deneyebilirim. Şu ilerilerde. Ya da direkt şuraya mı atsak ki? Şuna bir atayım dur. 3. Ben tek ona vurdu. Max target 9 da hani. Bizi mi yiyor? Max target 9 diyor. Ciddi öyle diyor. Despair. Despair neymiş? Anlayış. Mana ücreti 174. Bir dakika, bir yanına gel, basacağım sana. Az çıkarıyor kurt. Ha, yükseliyor. Oo, efekti güzel. Şu 3'ten bir daha atacağım, bekle. Aynen aynı doğrultuda şeydeki gibi. Fizikselde küre atıyor dedim yani 5. skill o. Onun gibi. Despair'in skill efekti güzelmiş bak yalnız şöyle çıkıyorsun ya. Güzel duruyor. Abi ölür müsünüz artık, hadi la. Gelelim 5.ye. Karanlık ateş. Düşmanın üzerine karanlık ateş at bilmem ne. 12 saniyede bir geliyor. 228 vuruyor. %35 yavaşlatıyor. 9 kişiye vuruyor. Splash damage %80. Splash damage dediği fazladan hasar herhalde ya. Ha şöyle bir şey attı. Ya zekada hani bu sihirli de genel olarak şey hani skill üzerine kurulu. Hani fizikselde de öyle ama fizikselde yani 3 tane skill'im vardı. 3 tane seni güçlendiriyordu. Hani fizikseldeki o tarz yarı şeytanın. Bir daha atalım. Şöyle bir şey atıyor. Yani atıyorum zekayı fullleyip bunda master mı artık Grandmaster mı usta mı mükemmel diyor. Hangisini yaparsan tek atabilir belki. 6'ya gelelim. Şeytani vuruş. 96 mana 7 saniyede geliyor. 279 vuruyor. Max target 5. Abi niye hepsinde max target var bilmiyorum. Hani hepsinde bak. Max target. Tamam, max target bu alan vuruyor zaten. Max target. Yani bu çarı kasarken atıyorum bak. Şöyle toplayıp tamam mı? Toplamışım lan zaten. Atıyorum geldim tam 6. skill atıyorum bak. Alan vuruyor. Bu alan vuruyor. Bu alan vuruyor. E şu da alan vuruyor. Hepsi alan vuruyor yani. Rahatlıkla tüm şeyi dönebilirsin. Hem de yani VS'de de güçlü. Şu iki şey var. Hasar yemiyor. Mana kalkanı var. Ateş ruhu çağırıyor. Bu ateş ruhunu ben mi beceremedim? Abi ateş ruhları geliyor vurmuyor benim ateş ruhlar. Bendekiler bozuk galiba. Şöyle bir 30 saniye falan durdurup bekledim. Acaba gelecek mi vuracak mı falan diye ateş ruhu falan. Bu bilmiyorum bu niye vurmuyor abi. Ya bunu ayarlamadılar ya da ben beceremiyorum. Bakayım da. Dur. 2'yi bir daha aç. Demin vurduydu aç dedim. Bak 2 vurdu. Gitti. Acaba şey mi ki dur. Şöyle bir yapalım. Bir dakika bir şey diyeceğim.
Bir daha açayım. Yok abi, vurmuyor bu. Vurmuyor. Bu skill'e versek gene yok. Bana mısın demiyor. Tabi skill'e verdikçe bak. Saniyede 19 mana yiyordu, 21'e çıkacak bir sonraki seviyede. Yani yarı şeytan bu şekilde. Bu event muhtemelen yarın bitecek. Bakayım, aynen bir günlük bir şey event. Zaten o da şey. Hani bonus öge düşürme şansıymış. Hani bence şey yapabilirlerdi. Ramazan bir ay ya. Bir aylık event yapılabilirdi hani şeyle. Exp, bonus, işte altın bilmem ne carçurt. Bu arada değişik binekler gelmiş. Ondan da bahsedeyim eşya mağazasında. Ha. Biri şundan almış gördüm. Bu ne işe yarıyor diyorsan %5 atak speed veriyor muhtemelen. Speed yazmış ama Mount speed 9.5 artıyor. %5 ya yürüyüş hızı hani bineğin üstündeki ama 9.5 niye o zaman der. Bilmiyorum, %5 hız arttırıyor. 450 altın. Altın fiyatlarına tekrar bakayım. Mesela sen bunu almak istediğin zaman 390 artı 150 alman gerekiyor. Bakayım hemen fiyatına. 25 dolar 390 altın. Fiyatını da söyleyeceğim. Şey olarak 176 lira. Diğeri ise 70 lira. Yani tabi dolar yüksek olduğu için bizim almamız bunu imkansız kılıyor. Bu durumda bu adamlar nasıl bir şey yapacak? Türkiye nasıl satış yapacak? Çünkü Türk oyuncu çok. Hani şehre gittiğin zaman her 3 kişiden ikisi Türk, dediğim gibi Jerro'ya falan gittiğin zaman çok Türk var. Aynı şekilde yabancı da var. Bilmiyorum nasıl şey yapacaklar, onu bilmiyorum. Onun harici yarı şeytanda göstermediğim emotions. Ya dediğim gibi fizikselde şey verirsin, güç verirsin. Niye güç verdim? Çünkü bir skill vardı hatırlarsan, kılıcımızın atağını güçlendiriyor. Bize can çalma veriyordu. Diğeri bizi koruyordu. Biri kaçınma şansı veriyordu. 3 tanesi de normal bizim karşı tarafa hasar vermek skillimiz. Onun haricinde savaşçı gibi düz vura vura keseceğiz rakiplerimizi. Sihirli de ise iki tane buff'ımız var. Biri ateş ruhu. Bu çok vurur da bilmiyorum, bunu düzeltmediler herhalde. Mana kalkanı ise bizim hasarımızı arttırıyorum. VS atıyoruz. Senin 2000 benim 2000 canım var. Sen mana kalkanını açtın. Yani ben sana 2000 vuruyorum. Sen de bana 2000 vuruyorsun. Senin 500 mana kalkanını emerken ben 2000 yiyorum. Hani 500 senin mana kalkanı senin hayatta kalmanı, VS'leri kazanmanı sağlıyor. Diğer 4 skill alan vuruyor. Ve çok da vuruyorlar. Hani hasarda çok sihirliye verdiğin zaman şu zeka 105 yaptığın zaman atıyorum sihirli hasar bak 291, normal hatamız kaç? 250. Ama şu takılı yani bunda sihirli şeyini takarsın. Bir de ortalama beceri falan var mı bilmiyorum. Onları da takarsın. Öyle milletin içinden geçersin. Güzel karakter. Belki bununla devam edebilirim. Belki şey yapabilirim. Hatta elimden gelse var ya, böyle şey olsa. İlk açıldığında oyun kolaydı. Çabuk es kasılıyordu. Moblar fazla vurmuyordu.
O zamanlar gibi olsa ben 4 çarıda 30-50 yaparım ama işte 4 ay oldu, adamlar oyunu zorlaştırdı. Yenilikler ekledi. Riftler azaldı vesaire ama şu güzel yanı var. Riftlerin noktaları belli. Mesela sen kasacağım dediğin zaman işte diyeceksin ki yarım saat önce şu rift'i kestim. Yarım saate bu gelecek. Diğer şehirdeki map'taki riftlere gidebilirim diyeceksin. Ya da haritayı dolanabilirim diyeceğim. Bu artısı var Inferna'nın. Genel olarak güzel. Başlamayı düşünen varsa tekrardan başlayabilir. Oyun geliştiriliyor, aşırı iyi. Onun haricinde yakın zamanda ben de şu çar 30 yapıp diğer maplara gidip yeni eşyalarla videolar atmayı düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki bölümlere görüşmek üzere.